Bir diğer husus beslenme. Beslenme alışkanlığınızı aynı sınavda nasıl olacaksa sınava uygun bir şekilde şimdiden ayarlamanız lazım. Burada yanlış anlama olmaması için özellikle üstüne basa basa söylüyorum. Beslenme alışkanlığı diyorum. Yani mesela kahvaltının sınav üzerinde çok ciddi anlamda olumlu etkisi vardır. Yani kahvaltı yapmanın. Eğer kahvaltıda da nitelikli güzel besinler tüketirsek, mesela işte beyni besleyen ceviz gibi, hakiki bal yenirse veya ne bileyim peynir vesaire, yumurta mesela tok tutar vesaire. Bu tip şeyler beslenmemize dikkat ettiğimizde bunların sınav üzerinde olumlu etkileri olduğu bilimsel olarak da ispatlanmıştır. Yani mantık olarak da düşündüğümüzde bu böyledir. Yalnız bunu alışkanlık haline getirmek önemli. Şimdi yıllar önce öğretmenliğe ilk başladığım, dershane öğretmenliğe ilk başladığım zamanlarda bir öğrencimiz bu yüzden bir sıkıntı yaşadı. Ben özellikle üstüne basa basa hani kahvaltı alışkanlığı dediğim halde arkadaşımız kahvaltı alışkanlığı yok, yapmıyor, sınav günü mükellef bir kahvaltı yapıyor. Bu olmaz. Yani çünkü siz alışmamışsınız o güne kadar, bir anda vücudun alışık olmadığı bir şeyi ona sunuyorsunuz, yükleme yapıyorsunuz. Bu tam tersine olumsuz etkiler. Onun için şimdiden kahvaltı alışkanlığı olmayan arkadaşlarımız kahvaltı alışkanlığı edinebilirler. Kahvaltı alışkanlığı da sınavı etkileyecek önemli noktalardan birisidir diye düşünüyorum. Bunun dışında